Vardır. Yoksa bir takım işler onların nurlarıyla mı hallolur? O umum. 300 ve 500'lerden sonraki, hatta bazı kitaplarda diyor ki 700'lerden sonraki diyor velilerin işidir. Onlar diyor çoğusu kendisini bilmezler. Bulunduğu ortamda vaktin sahibi olan zat diyor onun ruhaniyetini kullanarak bu işi yapar. Ona da bir delil göstereyim size. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öz oğlu Abdülkadir Ceyli mübarek kendisi diyor ki ben Bağdat'tan ayrıldım, Urfa'ya geldim. 800-900 sene önce, 1000 sene önce. Urfa'da diyor oturduk burada talebeler yetiştirdim. Daha sonra diyor memlekete döndüm. Bıraktığım halife diyor burada irşad ediyordu. O halifesi bir gün talebe okutuyordu. 4 tane talebe. Genç çocuklar 8 ile 15 yaş arasında hafızlık yaptırıyor. Hafızların huyudur bu. Uyanıktır hepsi. Yani birbirini öyle bir takip ederler ki işte hocam hocam yakaladım onun suçunu falan desin, şikayet etsin de hocanın gözüne girsin. Bu vardır yani fıtratlarında. O anda da diyor hoca efendi mübarek diyor böyle kendinden geçmişti. Talebe diyor yakaladı. Dedi ki hocam hocam bak işte yanlış okudu falan. Hiç diyor hoca oralı bile olmadı, duymadı bile. Ve dediler ki diyor hoca uyudu kaldı ya. Aradan diyor bir 5-10 dakika geçti, hoca diyor gözlerini açtı. Hadi devam edin bakalım dedi diyor. Onları dinledi, ezan okundu. Ve diyor namaza kalktık. Hoca diyor imamete geçince biz dedik ki hocam sen uyudun, senin abdestin gitti. O da dedi ki hayır ben uyumadım. Hocam uyudum, biz 4 tane şahitiz, gözümüzün önünde gördük yani. Yok dedi ben uyumadım. Siz kamet getirin ben namazı kıldırayım. Biz diyor kameti getirdi namazı kıldık ama arkasında. Hem diyor namazı iade ettik hem de aramızda toplandık, dedi ki bu böyle olmaz. Bizim hoca yalancı. Göz göre göre adam uyudu. Ondan sonra da ben uyumadım dedi. Biz bunun arkasında talebelik yapmayız. İyice diyor niyetleri bozuldu ve hocalarına geldiler. Dediler ki efendim biz hani bırakacağız bu işi. Yavrum dedi beni zorlamayın. Biz dedi o anda Bağdat'ın filan köyünde, bakın bunlar hep resmi kayıtlardadır ha, ona göre kitapları açın görürsünüz. Filan köyünde dedi zalim bir ağanın dedi kellesini almakla meşguldük. 4 talebe şimdi hiç ağzını açmadı. Dinledi. Selamünaleyküm hocam dedi. Kibarca ayrıldılar. Bizim hoca dedi iyice zıvanadan çıktı. Uyuyarak namaz kıldırıyor. Ondan sonra da arkasından bir sürü yalan uyduruyor. Ya kardeşim olmaz etmez, bizim hoca bunu yapmaz. E yaptıydı yapmadı. Dediler ki vallahi biz böyle müritlik olmaz, talebelik olmaz. Biz bu işin de aslını bulacağız. 4 talebe diyor çıktı Bağdat'a gitti. O Şeyh Efendi'nin söylediği tarihi günde o köyü buldu. Ve köye geldiklerinde dedi ki onlara selamun aleyküm aleyküm selam, biz Urfa'dan gelen filan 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 talebeleriz. İsimleri hepsi mevcut.
Filan gün filan tarihte dedi burada bir ağa dedi öldürüldü mü? Ha dediler, öldürüldü, kafası kesildi. Siz nereden biliyorsunuz? Ulan dört talebe şaşırdı. Yahu kardeş dedi, sen bırak bizim nereden bildiğimizi, bu olay nasıl oldu bir anlat bakayım bize. Bu işin hakikatini bir görelim de ona göre dedi biz de söyleyeceğimiz var. Köy ahalisi başladı anlatmaya. Dedi bizim bir civarımızın dedi 70 köye bakan bir ağa vardır. Zalimdir dedi. Senede bir defa köy köy dolaşır. Herkesten dedi vergisini alır. O gün dedi sizin söylediğiniz gün ve saatte dedi buradaydı, bizim köydeydi. Herkesten dedi aldı. Filan yerde dedi 30-35 yaşlarında genç bir kadın var, iki yetimli. Sıra o kadına geldi. 800 sene önce. Sıra o kadına geldi. Ve o kadına da dedi ki sen de vergini ver. O kadın da dedi ki ağam ben dedi garip insanım, kocam ölmüş, iki yetimim var. Benim dedi verecek bir şeyim yok. Ağa kızdı, celallendi. Ondan para alamayacağını anladı. Atının üstündeyken dedi kırbacıyla gitti kadının eteğini kaldırdı şöyle havaya. Herkese rezil etti. Dedi ki işte dedi Arap karıları dedi don da giymez. Dalga geçti yani ondan. O zaman don yoktu ya. Bundan 40 sene önce don yoktu. Ben don giyer mi giymedim. 70'ten sonra gördük biz donu. O zamana kadar oh. Havadar havadar geziyorduk. Yoktu ki. Var mıydı hacı? Ya dikerdi de işte bir tane hepsi oydu. Şorttu. Altı da o, üstü de o. İçinde başka yoktu yani. Şimdikiler 8 kat giyiniyor zaten. Yoktu. Hasılı kelam. Bu olayda da olduğunda kadın döndü diyor Bağdat'a doğru. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin türbesine doğru. Ey sultanım dedi. Bu zulme dedi sen razıysan ben dünden razıyım. Başka hiçbir şey demedi. Bana yapılan bu zulme, bu şerefsizliğe, bu namusla sen razıysan benim şeyhim olarak, sultanım olarak ben razıyım, ağzımı açmıyorum dedi diyor. Kadın bu lafı söyledikten sonra diyor birdenbire ağa dedi ki bana ibrik getirin, abdest bozacağım dedi. Atından indi, ibriği verdik. Ah dedi şu evin arkasına gitti. Bekledik bekledik gelmedi. Biz de gittik baktık ne oldu hani bir şey mi var falan diye bir gitsek baksak ki dedi kılıçla kafası kesilmiş dedi yerde yatıyordu. Ölüsünü bulduk dedi. Adam şaşırdı çocuklar. Vallahi dedi bizim hoca dedi onun kellesini kesti. Hani iman etmiyordunuz? Bizim hoca dedi onu öldürdü, onu kesti. Neyse bu kadarını hallettikten sonra diyor gerisi geriye döndüler. Hoca Efendi'nin eline Abdullah Kadir Cili Hazretleri'nin oğlu olan o mübarek zat ismi hatırımda değil şimdi. Elini öpüp dediler ki sultanım hakkını helal et. Biz bu işi tahkik ettik. Fakat ne acayip iştir bu dedi nasıl olur? Deyince o mübarek zat diyor söyledi. Yavrum dedi. Ahirette olan Allah'ın büyük dostları, onlar ölü değillerdir. Bazen ete kemiğe bürünüp insan arasına girip vazifeleri bizzat kendileri yapar. Bazen de ruhaniyete uygun olan veli ve evliyaullah'a bu hizmeti yaptırırlar. O gün, o anda Abdülkadir Geylani Hazretleri beni aldı götürdü. Siz beni uyuyor zannettiniz dedi, rabıtadaydım. Ruhaniyetimle gidip orada dedi o kafirin kellesini kesmekle meşguldüm. Onun için buradaki soruda söylediği gibi çoğusu ruhaniyetleriyle o büyük zatlar bu işi yaptırır. O bazen bunu rüya olarak görür. Bazen hiç görmez, bazen hiç hissetmez, anlamaz bile. Ama bütün bunların hepsinde bize düşen vazife kulluğumuzdur, sadakatımızdır, ihlasımızdır. Elimizle kimseyi rahatsız etmemek, çalmamak, çırpmamak, aldatmamak, kandırmamak, dilimizle kimseyi incitmemek, kırmamak, rahatsız etmemek, haddi aşmamak, Allah'a kul olmaktır. En büyük makam da budur. Zaten Gavs'ın bulunmuş olduğu makam Abdullah makamıdır. Kulluk makamıdır. Edep makamıdır. Evet. Bu husus yeter herhalde. Ha? Geçelim şimdi diğer öbürkü soruya inşallah.